Bugün ne yapacağız? Bugün önceden yaptığım bir içerik gibi bir video yapacağım. Ama bunu ekiple yapmıştım. YouTube Shorts ilk kullanıcılara ne gösteriyor videosu. Squid Game Boylar. Allah'ım ne oluyordur? Kulağım acıdı. Aa, çocuk öldü. Çocuk öldü. Lan bunu ben görsem korkarım. Çocuklar nasıl korkmasın? Shorts keşfetimde futbol görmek istemiyorum.
Vazoyu kırdın. Baba seni öldürecek.
Bu duygusal bir video, gülmeyin.
Sen lan. Ben bıktım senden, yeter artık.
Baba dur yapma.
Dur bunu döveyim, sıra sana da gelecek. Gel lan buraya gel.
Şimdi yandım.
Hiçbir şey anlamadım. Ne Yüklendim şu an.
Alfa, tüm siparişler gelmeye başladı. 2 milyon abone olduğumda seninle kapışacağım. Abone olanlardan bir kişiye de 5000 TL vereceğim.
Abi dünyanın en acı biberini bir daha ye.
Umarım 20 yaşıma geldiğinde böyle olmam. Bu olan hayat diyen.
Ulan Tore!